Arkadaşlar merhaba.
Ne yapacağım onu?
Yok. Nedense. Arkadaşlar hemen bir hileli Brawl Stars atacağız. O da yükler dursun hep abi. Bu hemen hileli Brawl Stars atalım. Daha demin arkadaşlar denedim. Nedense kendi kendine kapandı arkadaşlar. O yüzden. Hemen ikinci maçımızı atalım arkadaşlar. 3 maç.
Professional mi?
Ne?
Profesyonel olsun.
Hemen arkadaşlar kendisi giriyor. Değiştireyim arkadaşlar. Ne alsam? Arkadaşlar en sevdiğiniz karakter hangisi yorumlara yazabilirsiniz. Lütfen. Bilmek istiyorum ki onu oynamak istiyorum. Gerçekten çok merak ettim ama. Hemen ver hazır hesabı.
Bekle.
Gel.
Ne oldu ki?
Tekrar geldik arkadaşlar.
Tekrar sizinleyiz ve sizinle oynamayız.
Evet. Arkadaşlar kanal Epçi abimin Kuzenler Yıldızı diye arkadaşlar kanal açmıştır arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar onun videosunda gidip hemen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı arkadaşlar unutmayın. Hemen böyle koyalım arkadaşlar, öldürelim.
Neden ki?
Ondan sonra arkadaşlar lütfen ama lütfen, daha çünkü bu arkadaşlar ikinci videom oluyor. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı arkadaşlar unutmayın. Bildirim ne demek diyorsanız arkadaşlar çektiğim videolardan haberdar olursunuz. Bildirim o. Hemen ver hazırım. Oturum açamıyorsanız arkadaşlar çok basit. Oturum aç diyorsunuz. Ondan sonra e-postanızı falan yazıyorsunuz işte. Yöntem falan arıyorsunuz. Ben öyle arkadaşlar oturum açtım. Bir tane de bot arkadaşlar ya. Eğlencesi kalmıyor ya. Allah ya. Arkadaşlar botları seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Bir de en sevdiğiniz karakter. Gerçekten çok merak ettim ya. Hadi Epçi abi ya. Evet. Tamam. Hadi. Gözde kalkıcı.
Yanlışını aldım.
Seni hiç okumadan seçiyorsun ama.
Çık lan Allah'a seversen.
İnşallah çıkmaz arkadaşlar ya.
İnşallah çıkar.
Hadi çık oğlum. Çık! Çık diyorsun.
Ha, girdi. <laughs> Arkadaşlar.
Demesem çıkmıyor, çıkıyor.
Arkadaşlar aynen tersimiz oluyor. Nedense çık deyince çıkmıyor. Çıkma deyince çıkıyor. Yani böyle bir saçma şey yok ya. Gerçekten. Supercell çok iyi bir fikir bulmuş. Cevap kaç sen bana.
O hep adamı
Aha.
Haydi lan, haydi lan, haydi lan.
Gel lan.
Oha nereden geçiyor oğlum?
<laughs>
Ya duvarlardan niye geçiyorsun lan sen?
Ben duvarlardan geçmiyorum.
Lan bot var lan burada.
Evet.
Bot öldür lan. Ulan çok iyi lan.
<laughs> Tadı kalmadı gibi. Ben gebermem onu. Kazandım.
Oha.
Ne?
25 olmuş.
Takarız o. Arkadaşlar bir maç daha atalım. Hemen videomuzu sonlandıralım. Zaten çünkü arkadaşlar girmedi o zaman boş boş şey oldu.
Leon aldım. Leon.
Hadi bakalım, bismillah.
Leon'la ikinizin de.
Aha, birazdan ona da video yükleyeceğiz arkadaşlar. Kuzenler Yıldızı diye. Hepsi küçük ve birleşik.
Yok arkadaşlar. Eyüp Pro diye bir kanalım olacak.
Eyüp Pro. Hepsi küçük ve birleşik. Aynen. Eyüp Pro hepsi birleşik ve küçük arkadaşlar. Eyüp Pro. Arkadaşlar bir de yorumlara hani açıklama linki nasıl koyuluyor? Bana bunu söyler misiniz? Lütfen. Açıklama linki. Hani link koyuyorlar ya. Onu arkadaşlar bilmiyorum.
Hadi gelsene sen bir gelsene, ne yapacağım buldum.
Ona
Senin birisi.
neyse.
Lan lan lan.
<laughs>
Arkadaşlar görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Aa, bot vardı lan, bot kazandı. Ben de diyorum ki ben de diyorum arkadaşlar maç niye bitmiyor? Neyse arkadaşlar bugün videomuz böyle olsun. Şimdi ona da video çekeceğiz arkadaşlar. Hemen.
Unutmayın. Buraya hepsi gidecek.
Aynen.
Birleşik.
Pro EO küçük ve birleşik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı arkadaşlar unutmayın.
Abone olmayı.
Görüşmek üzere. Bay bay.